Afganistan'ın birçok bölgesini denetleyen Taliban örgütü mensubu gerillalar, zina yaptığı gerekçesiyle suçlu sayılan bir kadının kurşuna dizilme sahnesinin videosunu yayınladı. Video kaydı Reuters haber ajansı tarafından dünyaya dağıtıldı. İnfaz, Afganistan'ın Parvan bölgesindeki Şinvari vilayetine bağlı bir köyde gerçekleşti. Köy halkı genç kadına verilen ölüm cezasının infazını seyretmek üzere köy meydanında toplandı.
یک انسان های به مانند یک حیوان درنده یک نفر امور دیگه
Bunlar acımasız insanlar, vahşi hayvanlar gibi başka bir insanı öldürdüler. Yasayı çiğnedikleri konusunda kuşku yok. Tutuklanıp adalete teslim edilmeleri gerekiyor. Kadının suçlu olup olmaması bir yana, mahkeme kararı ve Cumhurbaşkanı onayı olmadan kimsenin öyle bir şey yapmaya hakkı yok.
که کار انجام می‌دن.
Üstelik kadın suçsuz. Kurşuna dizilen kadının iki Taliban komutanıyla ilişkide olduğu, aralarındaki kavganın kadının suçlu sayılmasında rol oynadığı bildirildi.
This is really shocking, and for me,
Bu gerçekten dehşet verici bir görüntü. Bana kalırsa hem böyle şeyler hem de hükümetin suskunluğu sıfır hoşgörüyü hak ediyor.
the silence of we will have to,
Gerek bir kadın olarak gerekse insan olarak bu uygulamaya karşı mutlaka tepki göstermeliyiz.
we will have uh, as woman, but also as a human being.
Bu arada NATO güçleri Afganistan'dan çekilme hazırlığında. Bu hazırlıklar devam ederken NATO'ya bağlı bir drone sivillere ateş açtı. kırk kadar Afganlı hayatını kaybetti.